<laughs> Oo, ağza bakın ağza. Seviyorum. <laughs> Yeni gelenler yayınımıza hoş geldiniz. Kedi Limon kanalından sevgiler. Kanalımıza abone olur. Yayınımızı likelarsanız seviniriz. <laughs> Korkak seni. Serkan Tezcan, bu kedi aynı ben. <laughs> Serkan Tezcan kanalımıza abone olur musunuz rica etsem? Fındığım. Limonişko. Teşekkür ederiz. Evet, bir hayvansever takipçimiz daha dolmuş. Nazik geldi. Merhaba abla, yeni yılınız kutlu olsun. Teşekkürler. Bizden de sizlere mutlu, güzel bir yıl diliyoruz. <laughs> Kedi Limon kanalından tüm takipçilerimize sevgiler. Yeni gelen arkadaşlar yayınımıza like yapar. Bir de kanalımıza abone olursanız seviniriz. İbrahim Özçakmak, abla benim de kedim var. Ne güzel. Biz kedileri çok seviyoruz. Tüm hayvanları seviyoruz. Ama kediler tabii ki ayrı. Of.
Bir an bana geliyor sandım. Miray hoş geldin. Abla size abone oldum. Teşekkürler. Videolarımızı izlerseniz seviniriz. Batuhan merhaba. Kedin dişi. Adı ne kedinin İbrahim? Keşke ben de kedi <laughs> olsam beni de sever. Evet, like yaparsanız seviniriz. Yayınımızı beğenin arkadaşlar. Kediler beni görünce kaçıyor. Millet evde be- besliyor. Evet. Bizim evde beslediğimiz bir tane kedi. O da Kedi Limon. Sokakta bir sürü hayvanımız var ama düzenli olarak beslediğimiz. Kolay mı? Ee, Miray profildeki kedi o mu yoksa diyeceğim ama değil sanki. Kediler huzur veriyor kesinlikle. Bir de sevdirseler kendilerini. Ne yapıyorsun Limoşko? Kedini görünce iştah kesildi. Kuyruğuna dokunma da aynen. Limonun, Limon. Takipçilerine merhaba de. Limon'un çok keyifli videoları var arkadaşlar. Oldukça keyifli, güzel ve kısa videolarımız var. İzlerseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Fenomen Kedi Limon kanalına. Doydun mu? Ne oldu? Hı? Limoş. <laughs> Gel. Gel bebişim gel şurada sevelim seni. Arkadaşlar yorumları okuyamıyorum şu an. Yazıyor musunuz bilmiyorum ama.
Kedi Limon kanalına hepinizi bekliyoruz. Ay! Oğlum canlı yayındayız. Böyle şeyler yapmıyoruz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Kediler harika. Oy! Katılıyorum. Eyvah. Yakalandık mı? Evet. Bu benim biricik kedim. Enerji veriyor tabii ki. Stres topum benim. Hoş geldin. Merhaba. Çok tatlı. Teşekkür ederiz. Hepinizi kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Kedi Limon'un güzel videolarına, güzel yorumlarınızı görmek bizi oldukça mutlu eder arkadaşlar. <laughs> Ama yapmıyoruz Limoş. Aboneyim bir yıldır. Aa, ne güzel. Bak, bir takipçin geldi. Teşekkür ederiz. Sizin de iki bin yirmi beş yılınız kutlu, sağlıklı, mutlu olsun. Güzel bir yıl geçirmek dileğiyle. Dokunduğum yerleri temizliyor. Hain kedi. <laughs> Teşekkürler Batuhan Arslan. Bir de videolarımızı izlersen çok güzel olur. Çünkü gerçekten güzel videolar çekiyoruz Limon'la. Çok keyifli. Artı sokak hayvanları videolarımız da var. Onları da unutmuyoruz tabii ki. Değil mi Limoş'um? Bahri Nizamoğlu, teşekkür ederiz. Sizin de iki bin yirmi beş yılınız kutlu olsun. <laughs> Evet, bu emojiler çok zormuş. Kaç yaşında? beş. Mayıs'ta beş olacağız değil mi Limoş'um? Benim güzel oğlum. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, yayınımıza like yapar mısınız lütfen? Ekrana çift tıklamanız yeterli. Hoş geldin Ömer, Kedi Limon kanalına. Abone olursan seviniriz. Ali Hamza, hoş geldin. Teşekkür ederiz. Bir de sen keyifli videolarımızı izleyince o zaman ne kadar tatlı olduğunu daha iyi anlayacaksın tabii ki.
Serkan mı adın? Fındık. Abla beni tanıdın mı? Profilimde kedi vardı. Hmm, tanıyamadım. Ömer. Hoy, o nasıl ağız? Kedinin adı Limon. Kedi Limon. Kanalımızın adı da Kedi Limon. Limon. Limoş. Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Aynen Limon. Her ne kadar portakal gibi görünse de adı Limon. Ender Duran hoş geldin. İlknur Mira hoş geldin. Kedi Limon'dan hepinize sevgiler. Yeni gelenler yayınımıza like yapar. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Abla kedimin gözleri kapanmıştı. Moderatör yapamıyorum arkadaşlar. Modlarım dolu. Yoksa yapmayı inanın isterim. Taze hmm, yine saçma sapan bir yorum. Hemen seni şöyle bir şutluyoruz. Evet, ekrana çift tıklarsanız like yapmış oluyorsunuz. Ay, kedinin üç tane yavrusu öldü. Çok üzüldüm Ömer. Uykun mu var senin? Hı? Ama canlı yayındayız. Biraz sonra uyusan olur mu? Hı? Yapalım. Bal böceğim. Ay. Hangi videoda? Kedinin kuyruğunu koparmışlar. Çok tatlı, hayırsever Türk. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Başka kedinin üzüldüm. Bilerek yapılan bir şeyse çok kötü. Kazaysa yine üzücü. <clears throat> Halit Öztekin kendi ismini söylüyor arkadaşlar. Hepiniz oku, okuyun. Okuduktan sonra onu da şutluyorum ve şutladım. Kedi Bey ismini söyler misin? Bu Kedi Bey'in ismi Limon. Kedi Limon.
İyi yapmışlar onu oraya atmakla. Evet, ekrana çift tıklarsanız like yapmış oluyorsunuz. Abla bizim evde de kedi var. Kedinizin adı ne? Hoş buldum. Nasıl geçti yılbaşı akşamımız? Sıradan. Merhaba abla. Merhaba kedi. Ben deliyim. Bu kedinin adı Kedi Limon. Kanalımıza abone olursan seviniriz. Ve güzel yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Esnemekten yoruldu, esnemekten yoruldu. Vurma bana. Teyze geldi. Hoş geldin teyze. Abla yanında değil mi? Ben senin bir canlı yayında seninle tanışmıştım. Profilimde boz renkli kedim vardı. Ee, Havadan Sudan Dünyadan kanalında olabilir mi acaba? Bizim iki tane kanalımız var çünkü. Hatta üç. Bir de her telden güzel şeyler <laughs> kanalımız var. Ay vallahi korkuyorum Limoş. Öyle bir hızlı geliyor ki. Bir şey yapmazsın değil mi bana? Isırmak yok. Tamam. Teşekkür ederiz teyze. Batuhan Bilgiç, kediye ne yemek veriyorsun? Kedim e, kısır kedi maması Proplan yiyor. Onun dışında ekstra bir yaş mama vesaire yediği yok. Sadece ton balığını çok seviyor. Ha, bu kanalda. E, hatırlayamadım ama hatırlamaya çalışıyorum Ömer. Yusuf, benim de böyle bir kedim var. Sarı mı kediniz? Evet Yusuf kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kedi Limon'un videolarını e, izlemenizi rica ediyorum ve öneriyorum. Çünkü çok keyifli videolar. Ee, bakalım. Yeni gelen arkadaşlar beğeni atıp abone olursanız mutlu oluruz. Mutlu yıllar. Teşekkür ederiz Ender Duran desteğiniz için. Sağ ol Batuhan. Yeni yılınız herkese sağlık, mutluluk getirsin teyze. Teşekkür ederim. Size de aynı şekilde güzel bir yıl diliyorum. Nurhan Talancı, ya çok tatlı. Nurhan Hanım, sizi de kanalımıza bekliyoruz. Kedi Limon kanalına abone olursanız ve videolarımızı izlerseniz çok seviniriz. Ben deliyim. Limon nasıl? Liva abla. Limon nasıl? Limon iyi. Benim sınıftan kız arkadaşım pitbull köpek elini ısırmıştı. Zehirlendi. Of. Kötü olmuş. <laughs> Aynısı. Peki o da hırçın mı? Bizim Limon biraz kaprislidir de. Abla bizimki çok yaş mama yiyince kusuyor sizinki. Bizimki çok yaş mama sevmiyor. Ee, yaş mama tüketen bir kedi değil. Sadece ton balığını sever. Onu da e, hemen mesela açtım mı ilk açtığımda yer ama ikinciye yemez. Bayatladığını düşünüyor herhalde.
Benim açık kahverengi umursamıyor. Alıyoruz kucağımıza. Limon hiç kendini sevdirmez. Çok nadirdir kucağıma geldiği. Yusuf Fidan, o hep elbiseleri. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum kaçar. Yayındayım. Ay bir an çok korktum. Kusura bakmayın. Sarı kedi ve ismi Limon. Sarı kedi. <laughs> Evet. Limon yine. Şimdi canlı yayın yaptığımızda balkonumuzu tercih ediyoruz. Çünkü evde canlı yayın yaparken zaten evin içerisinde yayın yapmak istemiyorum. Artı e, Limon kaçıyor sağa sola. Böyle sabit duramıyor. Burası alan küçük olduğu için çok bir yere kaçma olasılığı yok. Evet, sert adam çok sevilmeye gelmiyor. Ta kendisi oluyor. Ee, Allah korusun canları, amin. Biz birçok sokak hayvanı da besliyoruz. Tedavi ettiriyoruz teyze. Elimizden geleni yapıyoruz. Keşke herkes yapsa. Biz de. Ne güzel. Evet, yeni gelen arkadaşlar, e, çift tıklarsanız ekrana like yapmış oluyorsunuz. Ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kedi Limon kanalına hepinizi bekliyoruz. Limon'un çok güzel videoları var. Artı sokak hayvanları videolarımız da var. İzlerseniz seviniriz. Limon'un sesi mi? Limon'un sesini <laughs> çok merak ediyorsan bak, e, kedi sesi diye paylaştım. E, popüler videolara bak. Limon'un kedi sesi var. Ama ne ses yani, onu duyup da korkmayacak adam tanımıyorum. Aman aynı bizimkiler, perdeler, koltuk, sandalye, evde moda. Aynen yırtık pırtık. <laughs> Her şey. Perdelerim, koltuklarım maalesef ki hepsi paramparça oldu ama sıkıntı yok. Nikolaj geldi. Teşekkür ederiz size de. Happy New Year. <clears throat> Mutlu yıllar, nice güzel yıllar. Nikolaj da bizim çok eski takipçimiz. Yayınımıza beğeni atıp abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler şimdiden.
Limon, limon gibi sarışın gözlerin, parlak ışıl ışıl gibi kendin, gül gibi limon gül gibi güzel ablasın limon, sıcak yürekli abla, limona bu şarkıyı <laughs> söyler misin? Tamam. Ben gidiyorum abla. Tamamdır. Hayırsever Türk. Seni tekrardan videolarımıza da bekliyoruz. Evet, herkes hoş geldiniz. Nikolaj ve diğerleri hoş geldiniz. Yeni gelenler kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kedi Limon videoları sizi bekler. Limonişko, ne oldu? Ne oldu? Suratı bak. Balım, bal böceğim. Seveceğim, seveceğim. Allah yakaladı beni. Ne yaptın? Çizdin ama. Evet ya, sarı kediler çok fena. Evet, arkadaşlar yayınımızı burada bitirelim. Dediğim gibi videolarımızı izlerseniz seviniriz. Çünkü çok keyifli videolarımız var. Konuşan kediler videolarımız var. Kedi sesi videolarımız var. Limonun, limona ait kedi sesi videoları çok acayip. <laughs> Dediğim gibi onlardan korkmayanını tanımıyorum. İzlerseniz seviniriz. Şimdi ben gidiyorum. Sizden gelen videolara gelen yorumları okuyacağım. Teyze, seni de kanalımıza bekliyoruz. Senin güzel yorumlarını videolarda görmek çok güzel olacaktır. Ender Duran, teşekkür ederiz. Siz de bayağıdır gelmiyorsunuz kanalımıza. Sizi de bekliyoruz. Ve şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kedi Limon kanalından sevgiler, nice güzel yıllar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.